Bir şarap nasıl alınır? Alırken nelere dikkat etmeliyiz? Çok önemli bir konudur. Tabii ki şaraplar, sofra şarabı dediğimiz genç asmalardan üretilen ve ömürleri kısa olan, yani iki üç yıl içinde tüketilmesi zorunlu olan şaraplar vardır. Bunlara biz sofra şarapları, table wine şaraplar diyoruz. Bu şaraplar genç bağlardan üretildikleri için uzun süre yıllanmaya, beklemeye müsait değiller. O yüzden bunları erken tüketmek lazım. Bir de beyaz şaraplar kırmızı şaraplara göre daha kısa ömürlüdürler. Kırmızı şarapların ömrü beyazlardan daha uzundur. Sofra şaraplarımız dediğimiz, table wine dediğimiz şaraplar genç asmalardan üretilir. Ve bu şaraplar üretilme aşamasından sonra fıçılarda dinlenmeden, olgunlaşmadan şişelenir. Böylece maliyetler düşük olduğundan dolayı pazara hemen çıkar. Fakat bu şarapları erken tüketmek gerekir. Bu şarapların kötü olduğunu söylemiyorum. Bu şaraplar mevsime, asmanın, üzümün verimine göre tabii ki güzel şaraplar olabilmektedir. Yani bir şarabın güzel olabilmesi ille de pahalı ya da yıllanmış olması demek değildir arkadaşlar. Ama tabii ki yıllanmış şaraplar ömürleri, aromaları, bukeleri konusunda da çok büyük önem arz ederler. Buke nedir diyecekseniz, özellikle şaraptaki burnumuzun almış olduğu çiçeksi kokulara buke diyoruz. Ve bir şarap arkadaşlar dört duyu organıyla içilir. Yani önce şarabımızı bardağımıza döktüğümüz zaman tatmak için onun rengine bakarız. İşte burada gözlerimiz devreye girer. Ondan sonra burun yaparız. Yani burnumuzu iyice içine sokarak onun bozuk olup olmadığına, kokularına, bukelerine bakarız. Bu da yeterli değil. Sonra bir yudum damağa alınır.
Ve ağzın gerisinde damakların her tarafında dolaştırılarak şarap aroması, şarabın asit ve tanen dengesine bakılır. Eğer şarabımız sınava geçmişse arkadaşlar, dördüncü organımız kulak. Karşımızdaki arkadaşımıza da merhaba diyerek sesle bütünleşerek dört duyu organıyla beraber içilen çok önemli bir içecektir.